Denizli Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürlüğü bölgedeki hayvancılık faaliyetlerine yönelik bir değerlendirme toplantısı düzenledi. İlçe kaymakamları, sivil toplum kuruluşları ve sektör temsilcilerinin katıldığı toplantıda söz alan Denizli Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürü Sezgin Kutlu, son yıllarda bölgede hayvancılığın hızlı bir gelişim gösterdiğini söyledi. Toplantının amacının Denizli'deki hayvancılık sektörüne ait sorunları çözmek olduğunu açıklayan Kutlu, sorunların çözümü süresinde neler yapılabileceğini sektör temsilcileriyle konuşmak istediklerini anlattı.
Son yıllarda turizm ve sanayi sektörlerinin yanı sıra tarımsal alanda gerçekleştirdiğimiz büyük gelişme özellikle hayvansal üretim konusunda daha dikkat çekicidir. Bu süreç içinde hayvan sayısı ve hayvansal ürünlerin üretiminde yüzde iki yüzleri geçen artışlar gözlenmiştir. Bugünkü toplantımızda ilimizdeki hayvancılık ve buna bağlı sektörlerin nereden nereye geldiğini, ortaya çıkan sorunları, bu sorunları çözme sürecinde birlikte neler yapabileceğimizi konuşacağız.
Denizli Valisi Abdülkadir Demir ise İl Özel İdare ile Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı tarafından verilen mali desteklerden bahsetti. Özellikle Denizli'deki hayvan sayısının son on yılda yüzde iki yüz yedi oranında artış gösterdiğini kaydeden Kutlu, bu artışın süt üretiminde Denizli'yi diğer illerle rekabet edebilir hale getirdiğini söyledi.
Özellikle hayvancılık sektörüyle ilgili Denizli'de son yıllarda çok önemli gelişmeler yaşandı. Bunları tekrar gözden geçirebilmek, bundan sonraki aşamada neler yapabileceğimizi özellikle bu işin içerisinde olan sektör temsilcileriyle değerlendirmek amacıyla bu toplantıyı arkadaşlarımızla değerlendirdik. Bundan sonraki aşamada tarımla ilgili ve tarımın da alt dallarıyla ilgili bu toplantı serileri devam edecek. Onları da zaman içerisinde birlikte değerlendireceğiz. Bu anlamda bu ilk toplantının başarısı bundan sonraki yapılacak toplantılar açısından da önemli.